Arkadaşlar herkese selamlar. CarX Street'ten yeni haberlerimiz var. Uzun zamandır CarX Street'in Android'e Ekim ayının sonunda çıkacağını söyleyip durduk. Bunu biz söylemiyoruz tabii ki, geliştirici söylüyor arkadaşlar. Ekim ayının sonunda Android sürümü çıkacak deniliyordu ve merakla bekleyenler var, ancak bugün kötü bir haber geldi. Android sürümüne ait kötü haberlerimiz var arkadaşlar. Geliştirici Android sürümünü ertelemek zorunda kaldı. Şimdi ekranlarınıza bu haberi getiriyorum. Geliştiricinin yayınlamış olduğu haberi sizlere getiriyorum ve okumaya başlıyorum arkadaşlar. Ne haber sürücüler? Android sürümündeki çalışma sürecimiz hakkında bazı yeni detayları paylaşmak istiyoruz. App Store ve Play Market dijital mağazalarında mağazaya gönderilen uygulama boyutu konusunda güçlü kısıtlamalar vardır. Bu yüzden en önemli görevimiz CarX Street'in içeriğini korumak ve Play Market'in gereksinimlerini karşılamaktır. Ayrıca yeni bir bölge üzerinde çalışıyoruz. Mount bölgesi. Yeni konumun doğru bir şekilde uygulanması ve optimize edilmesi gerekiyor. O da zamanımızı alacak. Android cihazlarda oyun performansının iyileştirilmesi için hala çok zamanımız var. Bu nedenle CarX Street'in Android sürümünün çıkışını ertelemek zorunda kaldık. Bu nedenle projemiz dünya çapında bir piyasaya sürülmesi yalnızca iOS platformları için planlanmıştır. Android oyuncuları arasında mevcut beklenti ve heyecan seviyesinin çok yüksek olduğunu tamamen anlıyoruz. Projemizi bir an önce bu platforma taşımak için elimizden geleni yapıyoruz. Sabrınız için çok teşekkür ederiz demişler. Beklenen oldu. Ben bunun olacağını biliyordum. Ben sizlere daha önceki videolarımda, eğer beni gerçekten CarX Street videolarımdan takip edenler varsa onlara sürekli diyordum. Android için beklemeyin arkadaşlar. Muhtemelen yani geliştirici Ekim sonu diyor ama ben Ekim sonu çıkacağına inanmıyorum. Çünkü gerçekten çok fazla optimizasyon gerektiren şeyler var ve Android sürümünün şu an hali hazırdaki mevcut potansiyeli kaldırabilecek bir cihaz kapasitesi yok. Android cihazlar böyle maalesef arkadaşlar. Yani iOS cihazlara göre Android cihazlar oyun konusunda yetersiz kalıyor. İşte geliştiriciler de burada Android platformu oyun geliştirmek için çok fazla çaba sarf etmek zorundalar. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Yani büyük bir geliştirici olsa, yani Tencent gibi, Timi gibi, ne bileyim Electronic Arts gibi, Activision gibi çok büyük firmalar olsa bu sorunları daha çabuk çözebilirler. Çünkü binlerce çalışanları vardır o firmaların. Ancak maalesef CarX Street gibi böyle küçük firmaların bu tarz işlerin altından kalkması kolay olmuyor arkadaşlar ve zamana ihtiyaçları oluyor. Bu nedenle CarX Street'in tabii ki geliştirme süreci Android konusunda askıya alınmış durumda. Android dünyası Çok geniş bir dünya, çok geniş bir yelpaze, bir sürü Android cihaz var. Adamlar sadece bir tane Android cihaza oyunu yapacak olsa bunun üzerinde çalışırlar. Ama bir sürü Android cihazı farklı farklı donanımlara sahip. Birisi iki gigabayt RAM, biri beş gigabayt RAM, biri on iki gigabayt RAM, biri Snapdragon'lu, biri Exynos'lu, biri başka bir şeyli, krimli mrimli arkadaşlar. İşte burada optimizasyon konusunda zorluk çekiyor geliştiriciler. Hele küçük bir oyun yapımcısıysa bu çok daha fazla zamanını alıyor ve bu sebeple Android konusunda sıkıntılar baş gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki üzülenleriniz olmuştur. Anlayabiliyorum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceksiniz. Bu süreçte ben de sizlere CarX Street videoları paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hani tamam anlıyorum. Oynamak izlemek kadar şey olmaz yani. Hani oynamak daha zevk verir ama izlemek işte yapacak bir şey olmayınca videoları izleyeceksiniz arkadaşlar. Ne yapalım? Ya da bir iOS cihazı alacaksınız. iOS cihazında CarX Street'i deneyimleyeceksiniz arkadaşlar. Diyelim videomuzun bundan sonrası gameplay olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.